Hadi bakalım bir daha aç. Bu ne oğlum? Adam asker takımı getirmiş. 94 yıl askeri üniforma. Yani şimdi tabii şu an küçük rakamlar bizim için ama biraz durumu kötü. Ben bunu alacağım niye biliyor musunuz? Koleksiyon açılsın diye. Peki buna ne istiyorsun? 235. Ne istiyorsun abi? 150 lira istiyor. 100 lira veririm. Hatta bir 80 dolar. Oha 800 değil lan. 80 dolar veririm. 138, 190 olsun. 90 olsun. 90. Hadi git. Oğlum mezardan el mi çıkarttın getirdin? Bu ne lan? Ha, 1841 saat. 1K dolarlık şeyler. Ama küçükten başlayacağız ya ileri giderken. Hem de müşteri şeyi de artacak o zaman. 830. Buna 1K vermem abim. 730 istiyor. 475 vereyim. 690. 550 vereyim. Emin olamadım. Süper. Tamam, 550'ye kapattık. Güzel. Güzel. Peki şimdi envanterimizde ne var? Bu daha kilitli. Bunun 3 günü mü kalmış? Güzel. Bu rehin, bunu satamıyoruz. 5 günlük rehinmiş. Şimdi vazoyu tamir ettirelim. Ondan sonra şunu tamir ettirelim. Bunun tam fiyatını çok merak ediyorum. Biz mi alıyoruz? Aynen. Bilir kişi şart. Adam katana getirmiş. Kadın. Katana ama oturama. Oh shit. 1080 dolar diyor. Kaç para istiyorsun bacım? Ben buna 650 veririm. 820. 700 vereyim. 780. Alınır mı lan? Durumu iyi. Alınır ya. Alınır alınır bu değil mi? 780'e yapıştırıyorum. Aldım abi. Ablam evdeki yemek tabağını getirmiş. Ablam bu ne? Durumu çok iyi. Tahmini 770. Bak bunu direkt satabiliriz mesela. Türk seramik tabağıymış. Wow. Bizim Paşabahçe seramik bu ha. Bu alınır. Da güzel fiyat vermesi lazım. Ablacığım 450 lira vereyim. 580 istiyor. Peki. Ver lan. Maksat dükkanda çeşit olsun. Zaten yer yere bok götürüyor amına. Barbara Burns Xbox Game Pass kolu getirmiş. 138 dolar çok kötü. Silvio Siberloni kim lan? Silvio Siberloni. Kim bu? Silvio Siberloni. Eski sahibi Silvio Siberloni'ymiş. Silvio Siberloni'nin kullandığı Xbox Game Pass kolu. Yalnız bu kolun ortasında niye tek joystick var amına koyayım? O da bir ilginç. Peki. Bunu alak ama çok ucuza alak. Çeşit 50 dolar istiyorlar. 25 dolar vereyim mi? 46. 38 vereyim. 43. Hadi 40 vereyim ya. 41. Tamam ver hadi 41'e ver. Dükkanda çeşit olsun. Anladın mı? Müşteri eli boş gitmesin. Dükkanın şeyi de doldu zaten. Başka bir şey alamıyoruz galiba. 8'de 8. Bunun 2 günü kaldı. Bu ne lan? Et asmışlar buraya. Sucuk mu o? Bu ne? He. Tamam.
Şimdi tezgahta iş arıyor. Güvenlik iş arıyor. Tamirci iş arıyor. Bir daha alamam ama değil mi personel? Tabii yetersiz personel alın diyor. Bu açık arttırma satış ne? Kazancı maksimum çıkarmak için en nadir eşyanı açık arttırmada sat. Şu an açık arttırmayla ben bir şey satamıyorum galiba. Anladım, tamam. Dükkanı açıyorum o zaman, yapacak bir şey yok. Bu ne? Ha, oyun kaydoldu. Danny Bolton ne istiyorsun abi? 580'e almışım. Tabağı satıyorum, Türk tabağını. Kaç para veriyorsun? Abicim 1500 dolar. Bak çok nadide bir parça. Osmanlı zamanından kalma. Osmanlı Padişahı 3. Cenabettin onun üstünde yemek yemiş. Tamam mı? O kadar değerli. Yapıştırdım. 1080'e ne dersin? Tamam hadi 1000, o kadar bütçen yok, anladık. 1250 ver abicim. Yakışıklı abim benim. 1120 lira veriyor. Aa, 1120 tamam abicim. Hadi seni kırmıyorum. Güzel saçların hatırına 1140'a verdim sana. %97 kar ettik. Kar %97. Evet, 1140 TL'ye bunu sattık. Hadi bizim vazo tamir olmadı mı daha ya? Bir günü kalmış. Güzel. Millete biraz kakalıyorsun. Abi ticaret bu, yapacak bir şey yok. Şu an işçi alamıyoruz değil mi? Hazine avcısı falan alabiliyor mu? Alamıyoruz. Açıyorum dükkanı. Yapıştır. Şimdi oğlum hiç Çinliye benzemiyorsun. Yani XU ama adın Afrikalılar gibisin. Ne iş? Tamam neyse. Aha. 41 dolar aldım, joystick'i istiyor. Game Pass oyun oynayacakmış. Millete biraz saplıyorsun. Tabii ki saplayacağız. Bakalım. 162 veriyor. Güzel para. Bak Silvio bilmem ne bununla oyun oynamış. Bu bir ayrıcalıktır arkadaşım, tamam mı? Yani Silvio bilmem nenin oynadığı joystickle ben de oyun oynadım diye arkadaşlarına hava atarsın. O yüzden sen bana bir 250 kağıt asıl. 174 tamam anlıyorum, o kadar bütçen yok. 225 olsun ne desem güle güle. Kaçırdın abicim, yapacak bir şey yok. Şimdi ben onu tamir edip, oy Çin porseleninin fiyatına bakın gençler, 5300 dolar. 5300 dolar oldu. Sıra dışı çok iyi, 5300 900 dolar aldık. 900 dolara mal ettik, 5300 dolar oldu. Nice. Bu kaç güne? 4 güne tamir ediliyor. Bunu tamir etme, şunu mu tamir edelim? Joystick'i tamir edeceğim lan. Oha 6 gün ne joystick tamir ediyorsun ya? Be abicim be. Çok kötü. Ben bu joystick'i tamir edeceğim. 95 dolar para değil. Etsin anasını satayım. Evet. Selam dostum. Benim ismim Matias Peck. Şuradaki parçayı istiyorum. Hangi parçayı istiyorsun kankacığım? Spider-Man dergisi. Al lan. Sana ben bunu 150 dolara vereyim hadi. 132. 140'a vereyim hadi bakayım. Ne desem tamam. Hadi güle güle. %180 kar ettik arkadaşlar. Bence iyi anlaşmaydı. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi vazoya müşteri gelirse var ya, ama vazoya 6000'e 7000'e kilitleyeceğiz vazoyu. Az önce müşterinin eşyalardan birini çaldığını gördüm. Ha, hiçbir özelliğim olmadığı için eşyanın biri gitti. İnşallah vazoyu çalmamıştır. Ananı s**eyim ya.
Abi ya bu yapılacak iş mi yani ya şimdi? Vazoyu nasıl çaldırdınız ya? Gitti 5000'lik vazo ya. Kahretsin ya. Mark canım çok sıkkın. Ne istiyorsun oğlum? O elinde ne sokmuşsun öyle ceketin içi? Hayırdır sana? Ne istiyorsun? Büyük zarardayım zaten. Kaç para veriyorsun? 890. Olmaz. 1250 ver. 950. Hayır 1150. 1000 lira veriyorum. Hayır 1100. 1040. Al git hadi ya. Güzel kar ettik. Vazo kıçımıza kaçtı. Oo güzel saçlı ablacığım. Neyi almak istiyorsun? Eski saat lan, ben bunu tamir ettirecektim. Satmasam olmuyor mu? Olur. Sonra gel. Rehin istiyor. Sonra gel. İlgilenmiyorum. İlgilenmiyorum. Hadi güle güle. Güle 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 güle. Eşya sahibi tarafından geri alındı. Borç ve faiz ödendi. Ha rehini bak. Rehini geri getirdi. Tamirci, şanslı kişi, beyin yıkayıcı, günün tüyosu. Pazar sırasındaki azaltmak için farenin tekerleği. Ya farenin tekerleğini şimdi. Vazom gitti. Diklerim ya. Ne getirdin? Taşlı kolye güzel. Ama kaç para eder ki bu? Kaç para eder la bu taşlı kolye bakalım. 4100 ne abicim ya. Sen bu işlerden anlıyorsun. Sen bu işlerden anlıyorsun. 5 dolar.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Aynen öyle ya. Ablacığım sen bilgili bir arkadaşsın da ben buna 2000 veririm. Burası ikinci elci dükkanı. Biz de daş yemeyeceğiz. Tamam mı? Boynundakini versen ikisine 4000 verirdim. Ama buna sadece 2000 verir. Yapıştır. Sen beni aptal mı zannediyorsun? Evet yani hakikaten karıyı aptal yerine koyduk. 3950. 3000 vereyim. Hadi. Bilemedim. 3650. 3250 olsun. 3550 son teklif. Aldım lan. Mağazada çeşit olsun maksat. Abicim şu karizmaya, şu tipe, şu saçın rengine bak, getirdiğin sehpa. Ne bu? 400 dolarlık sehpa. Durumu da berbat. Dükkanda yer var mı? Var. Bakalım. 100 dolar veririm. 315. Bu bilgili mi? Birazcık bilgili. 150 dolar veririm. 290. 175 vereyim. Emin olamadıysan hadi. Ablacığım kendi kıyafetinin renginde bir koltuk getirmişsin. 290 lira çok kötü durumda. Ne istiyorsun buna? 118. 50 dolar veririm. 110 düşünüyorsun. 75 vereyim. Hadi güle güle. Hadi güle güle. Çok büyük zarardayız. Kıçımıza vazo kaçtı. Vazonun acısını hala çekiyorum arkadaşlar. Hala çekiyorum. Bilirkişi, sahteci, analist, profil uzmanı. Bunu tamiri 3 gün kaldı. Tamam. Merhaba, nasılsın? Adım Rebecca. Rebecca'cığım tatlım ne getir, ne alacaksın? 3550. Aha kolyeyi satıyoruz gençler. 250 demiştin. Neye 250 dedin abi? Kolyeyi satıyoruz, kolyeyi. Sen ooo paraya bakın gençler, paraya paraya paraya. Para güzel. Ben buna bir 9000 çekerim agalar. 9000'i yapıştırdım. 8200 veriyor. 8200, 8750 ver hadi. 8400 yapıştırıyorum. Çok güzel para. Çok güzel para. %137 kar ettik. Çiçek gibi çiçek çiçek çiçek. Amcam flüt getirmiş. Flütününe bakalım amca. Nadirliği sıradan. Ya sıradan boktan bir flüt getirmişsin ama mağazada yer olduğu için değerlendirebilirim. 150 değil amcam. 75 dolar veririm. 138 olmaz. Sen biliyor musun bu işleri? Belli değil bildiğin. 90 dolar vereyim.
128 olmaz amcam. 100 veririm. Hadi güle güle. Ne almak istiyorsun bacım? Katana mı oturama? Kaç para veriyorsun? Satayım katana mı oturanayı. 2000'e vereyim sana katana mı oturama. Emin olamadın. Aa, aldı lan katanayı 2000'e. Paraya bak. <laughs> Haydi görüşürüz. Direkt aldı valla. Depodan açık artırma. Depoda geçen tahmin değeri verilmeyecek. Kurtulacak cesaretin var mı? Ekibimiz içerisinde 4 eşya buldu. Katılmadan. He, katılamıyoruz. Şeyimiz yok. Neyimiz yok. Tecrübemiz yok. 2 gün kaldı. Dükkanda mal kalmadı arkadaşlar. Aa, tuvalet fırçası getirdi lan. Tuvalet fırçası geldi lan. Abo, tuvalet fırçası. Abi ben bunu alayım da ben bundan ne kar edeceğim ki? Bu kaç paradır? Peki 46 dolar. 10 dolar veririm ya. 42 vermem, 15. Hadi güle güle. 55 yılında üretilmiş koleksiyon plağı. 1440 dolar tahmini. Aa, güzel. Şimdi tahmin 1440. Ben sana ne vereyim biliyor musun abi buna? 750 vereyim. 1360 istiyor. Yemezler. 850 vereyim. Bir düşün. Bir gün kaldı. Bunun fiyatını merak ediyorum kaç para olacak diye. Neyi vereyim?